Sadece beş dakikanı ayırarak yüz T L kazanmak ister miydin? Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir airdropla karşınızdayız. Bu airdrop'umuz Bitget'ten geliyor ve toplamda elli bin dolar değerinde. Sadece beş dakikanızı ayırarak yüz lira kazanabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar gelin sizlerle beraber etkinliğimizi inceleyelim. Daha sonra nasıl kayıt olacağımızı öğrenelim. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor olabilir. Biraz hastayım, bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi etkinliğimize bakalım. Bu etkinliğimiz toplamda elli bin U S D T değerinde, yani elli bin dolar değerinde olacak ve iki tane etkinlik bulunuyor. İlk etkinliğimizde yüz dolarlık bir ödül alabilirsiniz. Onu da kazanan yüz şanslı kullanıcı olacak. Yani yüz kişi kazanacak ve her kullanıcı yüz U S D T değerinde ödül alacak. Peki bunun için şartımız ne arkadaşlar? Burada minimum bin U S D T'lik işlem hacmini yapan kullanıcılar uygun olacak. Bunlar arasında rastgele yüz kişi seçilecek ve bu yüz kişiye on bin dolarlık ödül dağıtılacak. Etkinliğimiz on dokuz Ekim ile otuz bir Ekim arasında olacak ve arkadaşlar sınırlı sayıda olacak. Yani ilk gelen ilk alır mantığı olacak. Toplam ödül elli bin dedik. on bin U S D T zaten ilk etkinliğe ayrıldı. Geri kalan kırk bin U S D T de ikinci etkinliğe ayrılacak ve bu yüzden elinizi çabuk tutun. İkinci etkinliğimiz ise arkadaşlar referans etkinliği. Arkadaşlarınızı davet ederek hem siz hem arkadaşınız beş U S D T kazanabilir. Peki etkinliğin şartlarına baktığımız zaman bu etkinlik sadece Türk kullanıcılara, yani Türkiye özel bir etkinlik olacak. İkinci şartımız ise arkadaşlar kayıt ol butonuna tıklamamız gerekiyor. Yani buradan etkinliğe şimdi kayıt olun butonuna tıklıyoruz ve karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Buradan da şimdi katıl butonuna tıklayarak kaydımızı tamamlıyoruz. Diğer şartlara baktığımız zaman kullanıcıların etkinlik süresi boyunca kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamaları gerekiyor. Yani K Y C dediğimiz kimlik doğrulama adımlarını bu süre içinde, etkinlik süresi içinde tamamlamanız gerekiyor. Bizim için önemli olan bir başka şartımız ise elli bin U S D T'lik ödül havuzunun olacağını zaten söyledik. İlk gelen ilk alır esasına göre dağıtılacak. Yani burada elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Peki ödüller nasıl dağıtılacak diye soracak olursanız etkinlik bitiş tarihinden sonraki yedi iş günü içerisinde kullanıcıların hesabına dağıtılacağı söylenmiş. Yani otuz bir Ekim'den sonra yedi gün içinde, yani bir hafta içinde bu ödüller hesabınıza yansıyacak. Etkinliğimize geçmeden önce son olarak bir şey söylemeyi unuttuk. Burada kayıt olduktan sonra arkadaşlar herhangi bir miktarda işlem yapmamız gerekiyor. Yani ilk etkinliğe katılabilmemiz için herhangi bir miktarda işlemin yapmamız gerekiyor. Spot veya vadeli işlemlerden herhangi biri olabilir. Sadece bir miktar işlem yapıyoruz ve bu ödülü almaya uygun oluyoruz. Bunun dışında arkadaşlar bu ödül çekilebilecek. Yani burada kazandığınız beş U S D T'yi isterseniz farklı bir borsa veya cüzdanınıza çekebilirsiniz. Şimdi dilerseniz kayıt adımlarına geçelim. Kayıt olmak için arkadaşlar sizlere açıklamalar kısmında bırakacağımız linkten veya Airdrop Mühendisi Telegram kanalındaki burada kayıt için tıkla veya airdrop link kısmından kaydınızı oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk olarak burada paylaşılıyor. Yani daha videosunu çekmeden önce Biz burada paylaşıyoruz. Daha sonradan videosu geliyor. Bu tarz etkinliklerde önden haberinizin olması sizler için daha iyi olacaktır. Bu yüzden arkadaşlar Airdrop Mühendisi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Onun linkini de yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Linkimize tıkladıktan sonra arkadaşlar sizde de bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Burada ilk olarak isterseniz telefon numaranızı veya e-posta adresinizi kullanarak kaydınızı yapabilirsiniz. Burada mesela e-postayı seçip devam edebilirsiniz. Şu şekilde e-posta yazmanızı isteyecek. Daha sonra sizden bir şifre girmenizi isteyecek. Şifrenizi girdikten sonra yine bir onay için tekrar şifre isteyecek ve burada söylenen özelliklere göre şifrenizi oluşturmanız gerekiyor. Davetiye kodunu da boş geçmeyin arkadaşlar. Burada iki B U I yazarak devam edebilirsiniz. Kaydımızı oluşturduktan sonra mailimize veya numaramıza bir kod gönderiliyor. Bu kodu yazdıktan sonra buradaki ekrana yönlendiriliyoruz. Burada ikinci seçeneği çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada kripto sahibiyim diyerek şimdi yatır diyoruz ve burada istersek diğer borsa hesaplarımızdan buraya bir miktar para aktarıp işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Bunun öncesinde etkinlikten ödül almak için etkinliğin detaylarını anlattığımız kısımda kayıt ol butonu vardı. Buradan şimdi katıl dediğinizde kaydınız gördüğünüz gibi başarılı diyor. Bundan sonra eğer devam edecek olursanız ödülleri almaya hak kazanacaksınız. Daha sonra K Y C adımlarını yapmamız gerekiyor. Bunun için burada bulunan kullanıcı kısmına gelmeniz gerekiyor ve burada kimlik doğrulaması gibi adımlar var. Burada hesap bilgileri kısmından siz mailinizi ve telefonunuzu doğrulayabilirsiniz. Buradaki kimlik doğrulaması kısmından ise sizin K Y C dediğimiz yani kimlik adımlarınızı tamamlamanız gerekiyor. Burada ben daha önceden yaptığım için yapmıyorum. Ancak burada doğrulamayı başlat deyip kimliğinizi onaylamanız gerekiyor. Burada sizden kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü gibi normal diğer K Y C işlemlerinde ne isteniyorsa aynıları isteniyor. Yani işlemler çok zor değil. Daha önceden yaptığımız işlemler. Sadece buradaki işlemleri yapıp gönderin. Doğrulama da şu şekilde arkadaşlar. Eğer bilgilerinizde sorun yoksa yaklaşık beş on dakika içinde onaylanıyor. K Y C adımlarımız tamamlandıktan sonra bizden istenen son görev, yani para yatırıp işlem yapma görevi kalıyor. Bunun için de var, cüzdanınızı açıyorsunuz. Şuradan varlıklar kısmında cüzdanınıza geliyorsunuz ve başka bir borsadan istediğiniz miktarda buraya para gönderebilirsiniz. Mesela U S D T yatırmak için buradan yatır butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra hangi ağı kullanacağımızı seçiyoruz. Burada mesela Tron veya Binance Smart Chain ağını kullanabilirsiniz. Ben genelde Tron'u kullanıyorum şu şekilde ve bize bir adres üretiyor. Buradaki adresi göndereceğiniz borsada yazarak ve ağı da burada dikkat etmeniz gerekiyor. Ağda hangi ağı seçtiyseniz göndereceğiniz borsada da bu ağ olacak. Bazıları otomatik olarak algılıyor. Yani burada mesela T ile başlayanlar genelde Tron zincirinde. O yüzden mesela bazı borsalar otomatik algılıyor, bazıları algılamıyor. Eğer algılamıyorsa sizin buradan hangi ağı seçtiğinizi bilip orada da o ağı seçmeniz gerekiyor. Buraya yatırma işlemimiz de bu şekilde. Yatırma işlemimizi yaptıktan sonra bir miktar al-sat yapmamız gerekiyor. Bunun için de yeni olan kullanıcılar zaten sıfır ücretli, yani komisyon hiç kesilmeden burada işlem yapabilirsiniz. Spot işlemler kısmına geldikten sonra arkadaşlar burada U S D T'nizi istediğiniz coin'e dönüştürerek burada zaten coin'ler bulunuyor. Burada herhangi bir işlem yapın. Ne yaptığınız ya da ne kadarlık yaptığınız önemli değil. Sadece burada bir işlem yapın. Eğer, eğer yüz dolarlık ödülü almak istiyorsanız orada çekiliş usulüyle belirlenecek yüz kişiydi. Minimum bin dolarlık işlem yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu çok uzatmayalım. Zaten çoğumuzun bildiği işlemler.
Bu şekilde bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.